Arkadaşlar merhaba. Bir sözel soru mantık çözümüne tekrar daha beraberiz. Ali, Bayhan, Cem, Dilek, Ege ve Fikret Temmuz, Ağustos ve Eylül aylarında müzik kursuna gitmişlerdir. Bu kursun ilk ayın ilk yarısında birinci grubu, ayın ikinci yarısında ise ikinci grubu olmak üzere her ay iki grubu vardır. Bu kişilerin müzik kursuna gittikleri gruplarla ilgili aşağıdakiler bilinmektedir. Arkadaşlar bu soru paylaştırma sorusu. Neden? Grup dediği için. Birinci grup ve ikinci grup dediği için. Tablomuz bu şekilde olacak. Bir tarafta gruplar, bir tarafta aylarımız olacak. İster ayları buraya yazabilirsiniz, ister buraya. Grupları buraya, ayı da, ayı da buraya yazabilirsiniz. Grup, ay, ay, grup. Bu şekilde de olabilir. Ben grupları bu tarafa yazacağım. Birinci grup, ikinci grup. Buraya da ayları yazacağım. Temmuz, Ağustos, Eylül. Temmuz, Ağustos, Eylül. Bu altı kişi müzik kursu için farklı gruplara gitmiştir. Tamam. Kursa ilk giden kişi Bayhan'dır. Bayhan ilk grupta olduğu için, birinci dediği için Bayhan burada olacak. Kesin bilgi. Bayhan'ı sildik. Dilek birinci gruba gitmiştir. Dilek birinci gruba gitmişse buraya yazalım. Tamam. Ali ve Ege aynı, aynı ay kursa gitmişlerdir. Ali ve Ege. Ali ve Ege. E bunlar birin, e hangisi birinci grupta olduğunu bilmediğim için yer değişebilir. Bu şekilde yazıyorum. Tamam. Dilek ve Cem farklı e, aylarda kurs etmiştir. D eşit değilmiş C. Yani bunlar alt alta gelmeyecek. D ile C bu şekilde olmayacak arkadaşlar. Çünkü birinci grup, ikinci grup diye yazdık. Ve pardon, aylarda olacak. Böyle, bu şekilde ayların altını gelmeyecek. D ve C ya, alt alta gelmeyecek. Bu şekilde olmayacak. Tamam. Şimdi A ile E'ye bakalım hangi aylara gelebilirmiş. A Temmuz'a gelemez çünkü Temmuz dolu. Burada dolu olabilir. Burada da olabilir. Bu birinci ihtimalim. İkinci ihtimalimde A E Eylül ayında olabilir mi? Olabilir. Onu da yeşil renkli kalemle yazıyorum.
Şimdi birinci ihtimalde tekrar maviyle yazalım. Dilek nerede olabiliyordu? Birinci gruptaydı. O zaman Eylül ayında. A Ağustos ayında olursa Dilek burada oluyor. C de o zaman burada olamayacağı için Temmuz ayında olacak. Tamam. Şimdi kimler gitti? Bir karalayalım yukarıdan. A gitti. Ali gitti. Ege gitti. Cem gitti. Geriye kim kaldı? Fikret. O zaman Fikret Dilek'le alt alt olabilir. O zaman bu ikisi direkt burada olamaz mı? Dilek'le Dilek'le Fikret bu Ağustos ayında olursa Ali ile Ege burada oluyor. Evet. Şimdi sorularımıza bakalım. Cevaplarımıza. Buna göre aşağıdakilerden hangisi kesinlikle doğrudur? Dilek kursu Ağustos ayında gitmiştir. Ağustos ayında da gidebilir. Eylül ayında da gidebilir. Olabilir. Ali kursu Eylül ayında gitmiştir. Ağustos'ta da olabilir. Eylül'de de olabilir. Cem kursa Ege'den önce gitmiştir. Bakıyoruz. Cem Temmuz ayında gitmiş. Ege Ağustos ayında da gidebilir, Eylül ayında. Doğru cevap C. Fikret kursu Ali'den sonra gitmiştir. Olabilir de olmayabilir de. Ege kursa Bayhan ile aynı anda gitmiştir. Hayır. Buna göre aşağıdakilerden hangisi kesinlikle yanlıştır? Dilek kursu Ağustos ayında gitmiştir. Dilek Ağustos ayında da gitmiş olabilir. Eylül ayında da olabilir. Ege kursa Eylül ayında gitmiştir. Ege kursa Eylül ayında da gitmiş olabilir. Ağustos'ta da olabilir. Ali ikinci grupta gitmiştir. İkinci grupta da gitmiş olabilir. Birinci grupta da gitmiş olabilir. Fikret ve Bayhan aynı ay kursa gitmiş olabilir mi? Olamaz. Çünkü D ile C alt alta geleceği için olmaz. Fikret kursa Eylül ayında gitmiştir. Olabilir. Fikret kursa Ağustos ayında gittiğine göre. Ha, bu kez olasılığı kaldırma sorusu arkadaşlar. Orayı şöyle bir kırmızı kalemle işaretleyelim. Fikret kursu Ağustos ayında. Evet, burayı alalım.
Burası şimdilik yok. Burayı görmeyeceğiz. Fikret kursa Ağustos ayında gittiğine göre aşağıdakilerden hangisi kesinlikle doğrudur? Dilek kursa Eylül ayında gitmiştir. Hayır. Ali kursa Eylül ayında gitmiştir. Evet. Birinci grup ve ikinci grup olabilir. Aşağıdakiler, aşağıdaki ifadeler hangisi bilinirse altı kişiden kişinin de hangi ay kursa gittiği kesin olarak bilinebilir. Fikret kursa Ağustos ayında gitmişti. E, Fikret Ağustos ayında gitmişse Ali ile Ege'nin durumunu biliyor muyuz? Hayır, bu olmaz. Ali kursa Ege'den önce gitmiştir. E, bakalım Ali Ege'den kursa önceden gitmişse Ağustos ayında da önce gidebilir. Eylül ayında da önce gidebilir. Hayır. Cem kursa Fikret'ten önce gitmiştir. E Cem zaten hepsinden önce gitmiş değil mi burada? Bakın. Burada gitmiş, önce gittiği için. Burada belli değil. Bu da olmaz. Ege Eylül ayında kursa gitmiştir. Ege Eylül ayında gitmiş olsa birinci ve ikinci grupta gittiğini biliyor muyuz? Hayır. Ali Eylül ayında ikinci grupta gitmiştir. Ali Eylül ayında ikinci grupta. Ali buradaysa Ege burada. Dilek burada, Fikret de burada, B C D B burada. Evet, doğru cevap Edirne. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki soru çözümünde görüşmek üzere.